Bir başkasının dua etmesi insana fayda getirir mi? Allah, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbiniz dedi ki, bana dua edin, size icabet edeyim. Doğrusu bana ibadet etmekten büyüklenen müstekbirler, cehenneme boyun bükmüş kimseler olarak gireceklerdir. Mü'min Suresi altmış. Ayetiyle tüm bu insanları dua etmeye çağırmış ve bunun karşılığında da dualarını kabul edeceğini bildirmiştir. Bu nedenle bir insanın diğer insanlar için ettiği bir dua da Allah'ın dilemesiyle elbette fayda getirebilir. Bir ayette Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme diğer insanlar için dua etmelerini bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara dua et. Doğrusu senin duan onlar için bir sükunet ve huzurdur. Allah işitendir, bilendir. Tövbe suresi yüz üç. İman eden bir insan kendisi kadar tüm diğer insanların da Allah'ın rızasını kazanabilmesi ve cennetine kavuşabilmesini ister. Bu nedenle de en az kendisi kadar diğer mümin kardeşleri için de dua eder. Ancak bu duanın kabul edilmesi konusunda takdir Allah'a aittir. Allah dilerse dilediği kişinin istediğini dilediği şekilde yerine getirir. Dilerse de bir hayır ve hikmet doğrultusunda bu duaya farklı bir şekilde icabet eder.